Накарай ме да крещя, накарай ме да греша, накарай всяко нещо в мен да крещи, че искам те. Накарай ме да крещя, накарай ме да греша, накарай всяко нещо в мен да крещи, че иска те.
Şarkı değiştir abi. Bir alttaki şarkıya geç. Şarkı değiştir. Kısık seslerde bas sorunu var diyorlardı. Ne yapacak kısık sesli bas sorunu nasıl olacak bir kere?
Kısık sesli bas alamazsın zaten.
Kısık sesle bump bump mu yapacaksın? Subwoofer mu var arabada?
Bas alamazsın zaten.
Amfili subwoofer mu vardı ya?
Yanılmıyorsam yani.
<laughs> Allah Allah. Abi gayet güzel.
Şeyde kısık sesle zaten bas alamazsın yani. Bas için daha çok voltaj gerekir yani.
Bilmiyorum da abi yani. Subwoofer lazım, şey lazım.
Yok, voltaj gerekir ki evde bile basları almak için televizyon seyrederken sese yükseliyorsun, basları öyle veriyor yani.
Amfi ile besleme lazım. Abi şuna baksana ya. Daha ne olsun?